Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel kabaran muhteşem bir renkte ıspanaklı kek tarifi vereceğim. Bu efsane kek için gerekli olan malzemeler: hamuru için bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, on beş yaprak ıspanak, üç adet yumurta, iki adet kabartma tozu, bir adet vanilya. E, hamurumuz kıvam alıncaya kadar ben unu ekleyeceğim. Yaklaşık ben üç su bardağı un ayarladım. Kıvam aldıkça o kıvamım e, tutana kadar eklemeye devam edeceğim. Üzeri için bir paket krem şanti, bir su bardağı süt kullanacağım. E, ıspanaklarımı da e, on beş yaprak ıspanağımı haşladım. E, gayet yumuşak bir kıvam aldı ıspanaklarım. Şimdi blenderdan geçirdikten sonra da hamurumu ekleyeceğim. Özellikle ıspanaklarımızın soğuk olması çok önemli bu kek için. Şimdi yapılış aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, ıspanaklı kekimiz hazır. Gayet muhteşem görünüyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.